Burada bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey yok ki. Bunun için boşuna mı girdik buraya? Yusra bir şey görebiliyor mu kızım? Senin gözlerin cin gibi, bir bakıversene. Oo! Ya varsa? Allah, ne oldu? Bir yere geldik. Hakkını helal et. Allah razı olsun senden kardeş dedim. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyit Kaçmaz'la
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Father Secret.
Arkadaşlar babanın sırrına 3. bölümden devam ediyoruz. Bakalım babanın sırlarını çözebilecek miyiz? Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şurada gözümüzden şu maymuncuk kaçmış. Onu alıyoruz. Nereye açıyor bu?
Siyah.
Siyah. Aynen siyah açtı. Şimdi bunu buraya, maymuncuk nerede? Maymuncuğu açtığımız gibi elimizde paramparça. Oo! Mavi anahtar. Buralarda bir şey var mı? Bu odayı açıyor. Bura kapı açılmıyor. Kapı bozulmuş. Açılmadığı için biz buradan devam ediyoruz. Açalım şurayı.
Dondurucu.
Aç şunu. Abi girsene.
Girmeyecek.
Ha, buradan yapıyor. Ne oldu? Aha. Dur şimdi elimize bir şey alalım. Şunun kafasını atalım da elindeki anahtarı alalım. Tamam mı? Bir tane vuracağım kafasına, affetme. Vurmadan alalım. Abi versene. Aha da açtık. Tamam. Kapat kapat, sen orada kal. Aman ha, aman ha, aman ha, aman. Aman aman, biz o gelmeden buraları kurcalayalım diyorum hemen Yusra. Geldi mi? Kaldı orada, kaldı. Kaldı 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 kaldı. Kaldı, işimize bakalım. Biz hiç onunla muhatap olmayalım, ne dersin? Anahtar yok başka anahtar. Aç aç aç. Nereye gideceğiz şimdi? Bu burayı açıyor mu? Açmıyor. Anahtar? Anahtar yok mu? Bura çıkmıyor. Yusra kırmızı anahtar. Aa, ver onu bana hemen. Vallahi Wilson orada kaldı. Wilson demeye de bir işaret lazım.
Anahtar biriktirelim.
Aç canım şurayı, aç şunu.
Aa, ama orası maviydi.
Kızım sen diğer geride kaldın. Buraya geldik artık. Şimdi şurada bir yer var mı? Aç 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 aç. Şurası. Abicim bir şeyler ver ya. Çok az şeyler var ya. Başka? Ana çekmece dolu. Bu? Bir yeri mi açtı? Nereye açtı? Yusra bu nereye açtı kızım? Aa, burayı açmış. Canım kapı kapanma sakın bak. Kal burada. Kapı açılmıyorsun zaten. Sinir etme beni. Şimdi burada ne varmış? Burada bir şey görebiliyor musun? Hiçbir şey yok ki. Bunun için boşuna mı girdik buraya? Aç şunu şuraya. Çekmece açılıyor mu? Açılmıyor. Yusra bir şey görebiliyor mu kızım? Senin gözlerin cin gibi. Bir bakıversene gözünü. Aha! Sarı anahtar. Bu sarı anahtar başka. Bura nereye açılıyor?
Ay tipsize kaldık. Orada dursun. Bir şuradan gidelim. Gir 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 gir.
Görmedi ya.
Görmedi görmedi. Aa, aç burayı. Bir dakika şunu da açalım. Tamam şunu şuraya at. Şunu ver bana. Şunu şuraya at. Sarı anahtarla işimiz bitti. Bunu da buraya at. Aç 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 aç. Abi koltuğun ne işi var burada ya? Yürü ya. Hop uçtu koltuk. Başka? Bunu veriyor mu? Vermiyor bunu. Bunu niye vermiyor ya? Oo, gel bakayım şimdi sen. Çıkıyoruz mu? Çıkıyoruz mu? Evet çıkıyoruz ya. Hadi bakayım. Hadi aç kapıyı. Aa! Kızım kart var ya.
Evet ya.
Nereye çıkıyoruz ya? Kart almadık. O diğer tarafa gideceğiz tekrardan. Heh diyor bak takıldı orada. Orada takıldı. Geç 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 geç. O bizi görmeden geç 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 geç. Levye elimizde. Şimdi şimdi şimdi. Bak burası var. Bir de burası var. Aa, ben buradan girerim. Ben buradan girerim Yusra. Affeder miyim?
Sıkacağız.
Affet. Git ya koltuğumu. Bir tane kafa vurabildik mi? Ya, git çık çık şuradan. Tepemize düşme. Burayı aç bakayım hızlı bir şekilde canım. Aç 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 aç. Sen şuraya geç. Tahtacık sen de şuraya geç canım. Aç kapıyı. Aa, nereye erecek ki? Kapattık bunu. Başka bir yerde bir şey var mı? İlaçlar düştü. Tablo. Burada bir şey kaldı mı? Ya bu tabloların arkasında. Gerçi bir şey olmazsa. Şurada. Aa!
Ne açtı?
Görmüyor mu kızım? Cin gibi gözlerin nerede? Sol tarafı açtı. <laughs> Bunu nasıl açacağız? Buradan mı açıyor? Aha da burada buradan açılıyormuş. Biz burayı açtık. Oraya nasıl gireceğiz? Böyle olmaz ama canım evladım. Kapanmadan çıkalım biz en iyisi bak. Aynen en mantıklı seçim bu. Tamam çıktık. Ah be işte bu kadar ya. Vallahi uğraştırıyor bizi ya. Aha şimdiciğime. Tablo. Gene bir tablo. Her yerde tablo var arkadaş ya. Bizim evimiz ha burası. Ben sana söyleyeyim. Bura bizim evimiz. Burada bir şey var mı? Bu ne? Portakal suyu mu? Aç şunu şuraya.
Ama bizim evi dağıtıyoruz.
Kızım ben anlamadım. Vallahi ben çözemedim arkadaşım. Bu babanın sırları diyor, çözemiyoruz bir şey. Şurayı aç. Oo, kartı buldum. Kartı buldum.
Hadi git kapıyı aç.
<laughs> Kızım git şimdi bir saniye. Nereden gidiyorduk oraya? Buraları açmış mıydık? Buraları açtık. Gidiyorum ha. Hazır mısın? Nereden çıkacağız şimdi? Bir şey unutmadık değil mi? Bu kapıyı açınca dışarı çıkabilecek miyiz diye merak ediyorum. Nereden geldik biz buraya? Baba görüşürüz bebeğim. Kendine iyi bak.
Seni kurtaracağız o lanetten, tamam mı? Wilson lanetlenmiş resmen ya. Adam kapkara olmuş, kömür olmuş.
Ama yakalıyor bizi.
Kızım iyi adam içine gibi şey geçmiş ya. Giriyorum. Yavrum kapıyı açsana. Allah aşkına beni uğraştırma, kapıyı aç. Aha, buralarda bir şey var mı? Burada yok bir şey. Ver şunu bana. Fırlat. Burada var mı? Yok, orası.
Aç.
Şuraya vurmak istiyorum. Bak içimde kalır. Havada kapabiliyor mu seni? Başka şurada var. Şunu da ver. Bir daha fırlat. Tepeye doğru. Aa, Yusra bir şey yok kızım burada. Gidiyorum bak ya, böyle bir şey olamaz. Çık. Allah'ım ya, oda içinde oda açılır. <laughs> Burası bir böyle böyle. Bir şey diyeceğim, şuralara bakalım.
Oralarda bir şey yok baba.
Ya varsa? Allah, ne oldu? Bir yere geldik. Wilson. Kurtuldu. Lanetten kurtulmuş Wilson. Hayda. Wilson kardeş ne yapıyorsun ya? Telefon çaldı. Bize bir şey yapacaktı. Baksana sen ya nanköre. Ya ne oldu? Evet geliyor. Ha, tamam tamam. Olamaz böyle bir şey. Tüh diyor. Ucuz atlattık ya. Gidiyor şimdi Wilson. Evet. Sonra. Hakkını helal et. Allah razı olsun senden kardeş dedi. Duydun mu? <laughs> Duymadın mı?
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Aa, kapıyı kilitlemiş. Bir de dolabı çekti. Kim çekti? Karanlık hayalet mi çekti?
Evet galiba.
Bitti mi? Devam etmeyecek mi? Neden? Devam etsin. Aha, kapı açıldı.
Nasıl ama?
Adam rüyadan uyandı ya. Her şey rüyaymış meğersem. Her yer kapanmış kızım bak. Arkadaş rüya içinde rüya görüyoruz. Aa, çıktık dışarı. Bir animasyon daha giriyor. Evet. Nereye? Çocuk artık dedi yeter dedi, bıktım dedi, kaçtı gitti. Aha bitti. Bölümün sonuna geldik. Yusra'nın surat asıldı. Surat düştü. Yusra darmaduman arkadaşlar. Gitti kızım. Üzüldün de mi gene? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun devamı var. Bunun devamı var. Hiç üzülme, oynayacağız, tamam mı?
Bitirmeyelim, devamı kalsın.
Ama ne yapayım ben, bitti. Devamını oynayacağız, indireyim ben, tamam mı?
Devamı oyunu var mı?
Var kızım, devamı var. Arkadaşlar babanın sırları şimdilik bu kadar ama devamı mutlaka gelecek. Gelen videolardan haberdar olmak için ne yapalım Yusra?
Like atmayı, abone.
Ve abone. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.